Numaralanmış cümlelerin hangilerinde sözde özne vardır? Arkadaşlar, sözde özne edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde bulunur. Edilgen çatılı eylemlerde ıl veya ın dediğimiz çatı eklerinden biri mutlaka vardır. Bu ekler arkadaşlar fiilden fiil yapım ekidir. Ayrıca edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde sözde özne vardır, gerçek özne yoktur. Şimdi cümlelerimize bakalım. İnsan öğrenmeye ve öğrendiklerinden yola çıkarak öğretmeye hayatı boyunca ihtiyaç duyar. İhtiyaç duyar ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade birleşik yapılı bir fiildir. Ancak bu fiilde ıl veya ın dediğimiz fiilden fiil yapım ekleri yok. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Okuma ise öğrenme sürecinin en önemli unsuru olarak bilinir. Bilinir fiili bu cümlenin yüklemidir. Bilinen ne? Okuma, burası öznedir. Arkadaşlar okuma kendi kendine bilinmez. Bunu birilerinin bilmesi gerekir. Dolayısıyla buradaki özne gerçek özne değil, sözde öznedir. Zaten fiil de bilmekten bilinmek olmuştur. Yani edilgenlik ekini almıştır. Dolayısıyla iki numaralı cümleyi alıyorum. Okuma, algılama, dikkat etme, hatırda tutma ve sentez yapmayı gerektirir. Gerektirir fiili bu cümlenin yüklemidir. Ancak bu fiilde de ıl veya ın dediğimiz çatı eklerinden hiçbiri yok. Dolayısıyla bu fiil edilgen çatılı olamaz. Bunu da geçiyorum. Okuyan birey farklı kaynaklarda yeni bilgi, durum, olay ve deneyimlerle karşılaşır. Karşılaşır fiili bu cümlenin yüklemidir. Ancak bu fiilde de ıl, ın dediğimiz çatı ekleri yok. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. Öğrencilerin okuma becerilerinin geliştirilmesi eğitimin her kademesinde bir hedef olarak düşünülmüştür. Düşünülmüştür fiili bu cümlenin yüklemidir. Ne düşünülmüştür? Öğrencilerin okuma becerilerinin geliştirilmesi, burası cümlenin öznesidir. Ancak öğrencilerin okuma becerilerinin geliştirilmesi kendi kendine düşünülemez. Bunu birileri düşünmüştür. Dolayısıyla buradaki özne gerçek özne değil, sözde öznedir. Zaten fiil de düşünmekten düşünülmek olmuştur. Yani edilgenlik ekini almıştır. Dolayısıyla bu cümleyi de alıyorum. Bizim cevabımız iki ve beş, yani D seçeneği olur arkadaşlar.